I'm the girl that they don't talk about, quiet with a big mouth. Listen for the doubt, then call it. Make you out for what you say to me.
Merhaba arkadaşlar, Gülsümün El Emeği kanalına hoş geldiniz. Sizinle yeni bir videoyla tekrar birlikteyiz inşallah arkadaşlar. Size güzel bir örnek başladım. Örmesi kolay, başlaması çok kolay. İki yüzü de aynı olan bu modelden boyun atkısı, şapka örebileceğimiz, hırka örebileceğimiz bir model diye düşünüyorum arkadaşlar. Her türlü değerlendirebiliriz bu modeli. Şimdi bu orta kalınlıktaki ipim var benim yine arkadaşlar. dört numaralı şişim var. Alize'nin ipi arkadaşlar, bayağı orta kalınlıkta, ince değil, bayağı kalın. Şimdi bunu ben baştan başlamadım arkadaşlar. Çünkü iki ters iki düz örneğimiz kolay yani. Ne öreceksek ilk önce alt zincirini yapıyoruz arkadaşlar, ilk sıramızı, sonra iki ters iki düz. Arkadan da aynı sekiz sıra örüyoruz. sekiz sıradan sonra tekrar bu iki ters iki düzlerin yerini değiştiriyoruz arkadaşlar. Kolay yani, o kadar basit, o kadar kolay ki. Şimdi ben sekiz sıra ördüm. Şimdi yer değiştireceğim. Buradan itibaren size bunu göstermek istiyorum. Şimdi ters olanı düz, düz olanı ters örüyoruz arkadaşlar. Tersin üzerine düz yapıyoruz. Düzün üzerine ters yapıyoruz. Bu kadar basit yani. İki ters, iki düz, iki ters, iki düz. Bunu iki renkle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Tek renkle de yapabilirsiniz.
Şimdi altında ne yapmışsak üstüne aynı yapıyoruz. sekiz sıra aynı örüyoruz arkadaşlar. Hiçbir değişiklik yok. O yüzden çok kolay. İkinci sıramız da bitti. Bütün sıralar aynı arkadaşlar. Ön yüzünden, arka yüzünden aynı model koyuyoruz. Aynı işlemi yapıyoruz. Tersi ters, düzü düz arkadaşlar. Hiç başka bir işlem yok. Son sıramızı yapıyoruz arkadaşlar.
Bir dahaki sırada yerlerini değiştireceğiz. Bakın. Çok güzel oluyor arkadaşlar görünümü. Örmesi harika. Şimdiki sıramızda arkadaşlar düzleri ters yapıyoruz. Tersleri de düz yapıyoruz. Yerlerini değiştiriyoruz. Her sıra böyle oluyor. sekiz sırada bir. Ben şöyle sayıyorum arkadaşlar. sekiz sıra olduğunu ya şuradan sayıyorum şöyle ya da şu düz olanlardan şöyle yandan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sıra. Böyle sayıyorum arkadaşlar. Siz de öyle sayabilirsiniz ya da çıktığınız şişleri unutmadan sayabilirsiniz arkadaşlar. Benim videom bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım siz de yaparsınız. Bir dahaki videoda tekrar buluşmak dileğiyle sizi Allah'a emanet ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Şimdiden izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.